Timur Gürgan.
Evet.
Kendim Hacettepe Üniversitesi'nde hem kısırlık, hormon bozuklukları, endoskopik cerrahi ve tüp bebek ünitelerini kuran kişiyim. Ayrıca da şu anda Bahçeşehir Üniversitesi'nde bölüm başkanıyım ve de Dünya Kısırlık Tüp Bebek Başkanlığı'nı yaptım. Ayrıca da Akdeniz Ülkeleri Üreme Cemiyeti'nde şu anda genel koordinatörüyüm. Tabii bunların haricinde bir yönde benim hayatımın bir kısmı, ailemin bir kısmı Urfalıdır. Onun için de tabii adlarını söylemeyeyim ama tanınmış bir ailedir.
Evet.
Ve ayrıca da özellikle de Urfa'ya hani bir sempati duyuyorum. Bir de tabii ki bir görev olarak bu kadar uluslararası ve dünyada tanınmış bir kişi Urfa'nın bir eksikliğini tamamlamak için bana geldiler, yardım talep ettiler. Çok güzel bir şey oldu. Yani Urfa'da herhangi bir şekilde kısırlık ve tüp bebek insan genetiği merkezi kurulup işletemez dediler. Ben de dedim olmaz olmaz dediniz.
Evet.
Şimdi şu anda çalışmalarımız gayet iyi şekilde gitti.
Evet.
Ve şu anda iftiharla söylemek istiyorum ki bilim adamı olarak da bu işin bilimsel direktörü olarak da olmaz olan oldu ve Urfa'da Doğu Anadolu'nun en önemli çalışan, başarılı ve kişiye çifte özel olarak en yüksek gebelik oranını verebilen bir merkezimiz var. Giderek de genişliyoruz ve bizim tabii tüp bebek veya kısırlık olayında önemli olan kişilere bazen tüp bebek yapmadan da problemlerini çözerek kendi kendilerine gebe olmalarını sağlamak, bunu da yapıyoruz. Ve sonuçta şunu söyleyeyim, bu merkez Türkiye'nin iyi çalışan ve başarılı merkezlerin ayarında, hatta bazen onlardan daha üstün rağbet görmeye başladı. Ya bölgeden geliyor zaten ve bizim mesela bir Ankara'da çok önemli bir merkezimiz var. Avrupa'nın standardına ulaşmış, oradan sertifika almış merkez buraları koordine ediyor.
Evet.
Bizim de ekibimiz burada Lotus Hastanesi ile birlikte bir başarıyı gerçekleştiriyor. Ortalama olarak kişiye özel olarak %40 üzerinde bir Avrupa ayarında, dünya ayarında başarı oranıyla çalışıyoruz. Tabii ki Urfa'yı siz Urfalısınız biliyorsunuz. Size çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hem Ruhat değil mi? TV olarak hem de olarak çalışıyorsunuz.
Evet, Ruha TV. Hı hı.
Biz de sizle beraber çalışacağız. Önemli olan Urfa gerçekten ayrı bir bakış açısı çocuğa önem veriyor. Şu anda biliyorsunuz en yüksek doğum oranıyla giden yersiniz ama şunu da söylüyoruz.
Genç nüfusa sahip.
Bazı kişilerin çocuğu olmuyor, bazılarının çok oluyor.
Urfa'nın diğer bir şeyi de yani çocuğu olsa bile kadınların ve ailelerin çocuğu çok istemesidir. Çocuk sevgisi oluyor. Bazıları çocuğu oluyor sonradan olmuyor. Bazılarının hiç olmuyor. Ondan ötürü de biz bu merkezi hani insanların ekonomik, sosyal, psikolojik durumlarına göre aileleri değerlendiriyoruz. Onlara da en kısa sürede çocuklarına ulaşabilmeleri için bir yardımda bulunuyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum, ben iftihar ediyorum ki Urfa şu anda Türkiye ve Avrupa çapında bir merkeze kavuşmuştur. Tek şeyimiz sizin gibi hani insanlara bir yönde iletişimi sağlayan ve onların hayatına dokunan, habercilik yapan arkadaşlarımızla birlikte mümkün olduğunca çok kişiye ulaşalım. Onlara bilgi verelim. Onların isteklerini gerçekleştirmek için buralarda olalım. Ben de ayda bir kere zaten buraya geliyorum bilimsel direktör olarak. Burada da bizim çok büyük eğitimli iki doktorumuz, hemşirelerimiz, hastane idareleriyle birlikte çalışıyoruz. Ondan ötürü de inşallah sizle beraber zaman zaman beraber olup tedavilerde mesela Urfa'da çok hormon bozuklukları var, yumurtlama problemleri var. Ayrıca bazen çok doğum yapıp düşük yapınca çocuk yolları tıkanabiliyor. Sperm problemleri giderek artmaktadır. Tabii bizim bu taraf biliyorsun erkekler fazla kendilerine dokundurmazlar. <laughs> Bazen de kadınları üzüyorlar tabii çocuk olmayınca ama kendiliğinden olmuyor gibi. Şunu iftiharla söyleyeyim ki dünyada ne varsa bizim sistemde var. Hatta bazen de genetik hastalıklar oluyor burada. Çok önemli değil mi? Akraba evlilikleri de oluyor. Onun için de bunları da hem genetik çalışmalar, şiddetli erkek kısırlığıyla ilgili çözüm önerileri, tedaviler ve de özellikle de yumurtalıkla ilgili sorun yaşayan kişilerin, kadınların yumurtalıklarını daha yüksek seviyeye getirmek için, bir çeşit gençleştirmek için işte PRP, yumurta gençleştirmeleri, rahim içi kuvvetlendirmeli, doğurganlık aşıları vesaire gibi özel bazı tedavileri de burada kullanıyoruz. Bazen İstanbul'un merkezlerinde olmayan her şey burada var. Çok teşekkür ediyorum.